Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Bir önceki slaytımızda durum eklerini işlemiştik. Şimdi sıra bir diğer çekim ekimiz ilgi ekinde. İlgi eki aynı zamanda sevgili arkadaşım isim tamlamasında tamlayan ekidir. Tamlayan eklerini size söylemiştim. In, in, un, ün şeklinde yazılır demiştim. Her zaman böyle karşıma çıkmayacak, haberin olsun. Mükemmel bir notum var. Güzel bir not. Ee, onu da kulağına küpe edeceksin. Peki bazen araya kaynaştırma girer. Şu seslerim ilk n'ler kaynaştırmadır. Araya kaynaştırma girdiği durumlarda olur. Yani eki, nın, nin, nun, nün şeklinde de görebilirsin. Kafanı karıştırmasın bu durum. Peki örneklere geçelim sevgili arkadaşlar. Örnekleri geçmeden önce ilgi eki ile ilgili bilmeni istediğim bir nokta daha var. İlgi eki ait olan değil, ait olunan kısımdır. Ait olunan kısım sevgili arkadaşım. Bunu sakın unutma. Bu mantığı oturtursan bence çok rahat ilgi ekini bulabilirsin. Peki ilgi eki aynı zamanda tamlayan ekiydi. Demek ki bir isim tamlaması bulabilirsem ilgi ekini de çok kolay bulabilirim. Fabrikanın müdürü işçileri çok severdi demişim. Fabrikanın müdürü. Müdür kime ait sevgili arkadaşım? Müdür fabrikaya ait, doğru değil mi? O zaman ait olunan kısım fabrikaysa buradaki nın nin eki ne olacak sevgili arkadaşlar? İlgi eki olacak. Peki geçiyorum. Buranın yönetimi bana ait dedim. Buranın yönetimi. Yönetim nereye ait? Buraya ait. O zaman ait olunan kısım burası ise sevgili arkadaşım ilgi eki buraya gelen nın nin olacaktır. Ait olunan kısım. Peki zamirlere gelerek edat grubu oluşturur dedik. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Hatta şu cümleyi bazen soru kökünde bile görebilirsin. O yüzden dikkat et sevgili arkadaşım. Gelin örnekle pekiştirelim. Bu iş senin için çok uygun. Burada ne var? İçin edatı var. Edattır. İçin edatı sevgili arkadaşlar, içinlik kime ait diye düşünüyorum. İçinlik sana ait. Yani senine gelen, sene gelen ın in eki nedir sevgili arkadaşım? İlgi ekidir. İşte şurası ne oluşturdu? Bir edat grubu oluşturdu. Bazen ben ve biz zamirlerine de ilgi eki gelir. Bu defa da ilgi eki şekil değiştirir. In, in, un, ün şeklinde karşıma çıkmaz da ım, im, um, üm şeklinde karşıma çıkar. Bu da kafanı karıştırmasın. Güzel bir nottur, haberin olsun. Peki benim sevgilim. Bakın ait olunan kısım neresi? Sevgili kime ait? Bana ait. Benim sevgilim dedim. Buradaki ım, im ne oldu sevgili arkadaşım? İlgi eki oldu. Geçtim.
Bizim evimiz dedim. Ev kime aitmiş? Bize aitmiş. O zaman biz zamirine gelen ım, im ne oldu sevgili arkadaşım? İlgi zam eki oldu. İlgi zamiri diyecektim. Kusura bakmayın. İlgi eki oldu. Geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İyelik eki. İyelik eki de çok önemli. Neden çok önemli sevgili arkadaşım? Yine koca bir paragrafta bulmakta zorlandığım eklerden biridir. İl, iyelik eki aynı zamanda isim tamlamasında ikinci unsurdur. Yani tamlayan ekidir sevgili arkadaşlar. Unutma. İyelik ekiyle ilgili bilmem gereken çok önemli bir şey var. Aitlik, sahiplik bildirir. Yani ait olan şeydir sevgili arkadaşım. O zaman ilgi ve iyelik ekini bulabilmem için aslında bir isim tamlamasına ihtiyacım var. İsim tamlamasını görebilirsem paragrafta veya cümlede rahatlıkla her ikisini de bulabilirim. Geçiyoruz arkadaşlar örneklere. Kalemim sizde kalmış dedim. Kalem kime ait sevgili arkadaşlar? Tabii ki bana ait, benim kalemim. Benim kalemim. O zaman şuradaki ım im nedir sevgili arkadaşım? İyelik ekidir. Kalemin bana ait olduğunu söyleyen ek. Okulu bu sokağın sonundaymış. Okul kime ait? Onun okulu. O zaman okul birine ait olduğuna göre burası iyelik ekidir sevgili arkadaşım. Evin bahçesi çok büyüktü. Her zaman eki sade göremiyorum. Araya iki Türkçe yan yana gelmediği için kaynaştırma sesi girebileceğini unutmuyorum sevgili arkadaşlar. Evin bahçesi dedim. Bahçe kime ait? Eve ait. O zaman şuradaki ı, i ekim ne oldu sevgili arkadaşım? İyelik eki oldu. Aitlik, sahiplik bildirdiğini görüyoruz. Öfkesi henüz geçmemişti. Bu öfke kime ait sevgili arkadaşım? Onun öfkesi. Buradaki ı, i ne oldu sevgili arkadaşım? İyelik eki oldu. Bakın bir tamlama oluşturmaya çalışıyorum. Peki çok önemli bir şey. Aman dikkat. Çok dikkat etmemiz gereken bir ipucu var demek ki burada. İyelik eki ile belirtme durumu ekini karıştırmamam gerekiyor. İyelik eki ve belirtme durumu ekini karıştırmayacağım. Neden? İyelik ekinin içerisinde i vardı. Yani i, ı, u, ü şeklinde versiyonlayabileceğim bu ek. Aynı zamanda sevgili arkadaşım belirtme durumu eki değil mi? Karıştırma ihtimalim çok yüksek mi? Evet, çok yüksek. Karıştırmamak için ne yapacağım sevgili arkadaşım? İyelik ekinin aitlik sahiplik bildirdiğini kesinlikle unutmayacağım. Ve ben aitlik sahipliği nasıl bulabilirim? Başına ancak onun getirerek. Eğer başına onun getirebiliyorsam sevgili arkadaşlar iyeliktir. Anlaştık mı? Yani aslında mantık şu: bir isim tamlaması oluştur. İsim tamlaması oluştur.
Bu kadar. Yapmam gereken bu. Hadi örneklerle pekiştirelim. Evi almak için notere gittik. Şimdi başına evi kelimesinin, şurada çünkü ı, i'yi gördüm. Evi kelimesinin başına onun getiriyorum. Onun evi almak için notere gittik diye okuyorum. Oldu mu sevgili, sevgili arkadaşım? Olmadı. Neden olmadı? Cümle saçma sapan bir şey oldu. O zaman sevgili arkadaşlar bu nedir? Belirtme ekidir. Bak bu ayrıntıyı unutma. Bu ne? Belirtme eki. Şimdi gelin şu cümleye. Evi benimkinden güzeldi. Başına onun getiriyorum. Onun evi benimkinden güzeldi. E burada bir aitlik sahiplik var. Ev kime aitmiş? Ona aitmiş. O zaman bu nedir? İyelik ek. Anlaştık mı? Aslında bulmak bu kadar kolay, bir tamlama oluşturmam yeterli. Arabayı kim aldı? Başına onun koyuyorum. Onun arabayı kim aldı? Saçma sapan bir cümle oldu. O zaman bu belirtme ekidir. Çünkü arabayı belirtiyorum. Arabası bende kalmış. Onun arabası bende kalmış diye biliyorum. Sevgili arkadaşım, o zaman bu nedir? İyelik ekidir. Bu kadar basit aslında. Bir tamlama oluşturdum. Bakın onun arabası. Onun evi. Bir tamlama oluşturdum. Tamlayan, tamlanan, tamlayan, tamlanan. Bir isim tamlaması oluşturuyorum ve her iki eki de rahatlıkla bulabiliyorum sevgili arkadaşım. Bunu unutma. Peki bir aman dikkat daha. Bakalım bu defa neye dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar? Bazen sözcüklerde üst üste I, I, U, Ü ekini görebiliyorum. Tabi arada ne olacak? Kaynaştırma seslerim olacak. Bunlardan birinin iyelik, diğerinin belirtme durumu eki olduğunu unutma. Bakın bu kural her zaman böyle. Biri iyeliktir, biri belirtmedir. Sana sırasını sormaz ama merak ediyorsan söyleyeyim. İlki iyelik, ikincisi belirtmedir sevgili arkadaşım. Peki arabasını yıkamaya verdi. Hemen başına onun koyuyorum. Onun arabası. O zaman şuradaki ilk i, ı nedir sevgili arkadaşım? İyelik. İkincisi nedir sevgili arkadaşım? Belirtme. Bu bir kural. Bunu aklına yaz. İlki iyelik, ikincisi belirtme. Üst üste gördüğüm zaman ne olacak? İlki iyelik, ikincisi belirtme. E Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmediği için şuradaki sesim ne olacak arkadaşlar? Kaynaştırma. Kaynaştırmayı da ses olaylarında göreceğiz. Merak etme. Peki şurayı sileyim.
Peki evini satıp gitti. Hemen başına onu koyuyorum. Onun evi. Bakın şuraya kadar ne oldu? Güzel bir tamlama oluşturdum. O zaman ilk i ne oldu sevgili arkadaşım? İyelik. İkincisi ne oldu sevgili arkadaşım? Belirtme. Bakın üst üste geldiğini rahatlıkla gördüm. O zaman şu yapıyı gördüğünde sını veya ını yapısını gördüğünde sevgili arkadaşım eşittir ne diyeceksin? Hem iyelik hem belirtme ekleri var diyeceksin. Tamam mı? Hem iyelik hem belirtme ekleri olduğunu unutmayacaksın. Bunlar da ilki iyelik, ikincisi belirtme. Sırası önemli değil. Peki sevgili arkadaşlar, burada da daha önce gördüğümüz konuyla ilgili bir soru sormuşuz. Hadi bunu da cevaplayalım. Aşağıdakilerin hangisinde lale eki cümleye birliktelik anlamı katmıştır? Lale eki yani vasıta eki cümleye ne anlamı katıyordu genellikle? Araç anlamı katıyordu ama farklı anlamlar kattığını zaten söylemiştik. O zaman lale ekinin birliktelik anlamı kattığı cümleyi bulacağım. Yeni aldığı boyalarla çok güzel resim yaptı. Resim yapma işini ne yaptı? Yeni aldığı boyalarla gerçekleştirdi. Araç anlamı kattı. Tatile uçakla gitmek daha sağlıklı olacaktı. Tatile neyle gitmeyi tercih edecekler? Uçakla, yine araç anlamı kattı. Yıllar sonra babasını karşısında görünce özlemle ona sarıldı. Bakın buradaki özlemle derken de ne anlamı kattı? Durum anlamı katmış oldu ama yine araç değil, başka bir anlam kattı. Zil sesiyle öğrenciler bahçeye koştu. Kız istemeye bir büyüyle geldi. Burada ne oldu sevgili arkadaşım? Bakın şu güzel bir örnek oldu. Büyüyle birlikte. Birliktelik anlamı katan oldu. Zil sesiyle derken buradaki de zaman anlamı katmış oldu sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Bu güzel bir soruydu sevgili arkadaşlar. Vasıta eki için koyduğum güzel bir soruydu. Evet, daha fazla soru çözeceğim. Ö S Y M ile e, ilgili Ö S Y M'nin sorduğu güzel sorulardan da çözeceğim. Merak etme sevgili arkadaşım. Çok güzel sorular var elimde. Umarım hepsini rahatlıkla çözebiliriz. Soru için ayrı bir video yapacağımı unutma. Beni takipte kal ve hoşça kal.